Niloya, şimdi sıra salıncakta. Salıncakta sallanmaya ne dersin? Yuppi! Yaşasın! Tabii ki de salıncakta sallanmaya bayılırım. Hadi bakalım, salıncağa doğru gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun burada tek başına Niloya? Ya ne yapayım? Burada tek başıma çok canım sıkılıyor. Of, otur otur o kadar çok sıkıldım ki. Ne yapsak acaba, ne yapsak? Ben seni parka götüreyim ister misin? Parkta kaydıraktan kayarsın, salıncakta sallanırsın. Ne dersin? Yaşasın! Çok isterim tabii ki. Hadi gidelim. Yuppi! Ne kadar güzel bir parka geldik. Bakar mısınız çocuklar? Nilo'yu çok güzel bir parka getirdik. Şimdi burada çok güzel eğleneceğiz. Hadi bakalım bu merdivenlerden şöyle çıkalım. Pıt pıt pıt. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Şuradaki çok güzel kaydıraktan kayalım. Niloya, hadi gel bakalım. Kay, seni bekliyorum buradan. Aa, hayır, ben gelemem. Ben çok korkuyorum. Ben buradan tek başıma kayamam ki. Burası çok yüksek. Ben çok korkuyorum. Hiçbir şey olmaz Niloya. Hadi ben seni tutacağım. Hayır hayır, ben çok korkuyorum. Aa, ne yapsak acaba? Kimden yardım istesek? Kedi çocuğu çağırsak gelir mi acaba? Pijamaskelileri çağıralım, onlar belki bize yardım ederler. Evet, yaşasın, onlar gelsin, onlarla beraber kaymak istiyorum. Ben tek başıma çok korkuyorum çünkü. Ben kedi çocuğu çağırıyorum o zaman, tamam mı Niloya? Sen sakın korkma. Buradan beraber kayabilirsiniz. Kedi çocuk, kedi çocuk. Bize yardım eder misin? Niloya kaydıraktan kayamıyor, çok korkuyor. Kedi çocuk. İşte geldi kedi çocuk. Yaşasın. Kedi çocuk, Niloya ile beraber buradan kayar mısınız? Niloya korkuyor. Hadi yardım et bize, yaşasın. Kedi çocuk Niloya'yı kaydıracak şimdi. Hop, yaşasın. <laughs> Niloya çok sevindi. Çok teşekkür ederiz kedi çocuk. Bir kere daha kaymak ister misin Niloya? Evet, çok isterim. Kedi çocuk yardım etsin ama onunla beraber kaymak istiyorum ben. Bu çok eğlenceliydi. Kedi çocuk. Niloya, şimdi kedi çocukla beraber bu kocaman kırmızı kaydıraktan kayacaksınız. Kedi çocuk sana yardım edecek. Hadi bakalım. Hop, yaşasın. Niloya bu sefer hiç korkmadın.
Kaydın mı kocaman kırmızı kaydıraktan? Bravo sana. Kedi çocuk da sana yardım etti ve bu kaydıraktan kayabildin. Yaşasın, yaşasın. Ben bu kaydıraklardan kayıyorum. Yaşasın, yaşasın. Ben bu kaydıraklardan kayıyorum. Niloya, şimdi sıra salıncakta. Salıncakta sallanmaya ne dersin? Yuppi! Yaşasın. Tabii ki de salıncakta sallanmaya bayılırım. Hadi bakalım. Salıncağa doğru gidiyoruz. Hadi gel bakalım, biraz da seni salıncakta sallayalım Niloya. Evet, salıncakta sallanmaya bayılırım. Çok zevklidir salıncakta sallanmak. Kaydıraktan kaydım. Şimdi sıra salıncakta. Yaşasın. Ama beni daha hızlı sallaman lazım. Çok hızlı salla. Tamam Niloya, acele etme, sallıyorum işte. Senin güvenliğini de düşünmek zorundayım ama. Çok hızlı sallarsam düşebilirsin. Bu çok tehlikeli. Çocuklar çok hızlı sallanmamalı. Tamam tamam. O zaman beni dikkatli salla, yavaş salla. Sesimi çıkartmıyorum. Çok zevkli değil mi Niloya? Bu park çok güzelmiş. Tabii ki çok bayıldım. Bir daha geldiğimizde Pepe'yi getirelim, Mete'yi getirelim burada. Onlar da oynasın, olur mu? Tamam Niloya. Bir dahaki geldiğimizde onları da getiririz. Niloya, senin orada ne işin var? Tek başına düşersin buradan. Ya bana ne, bana ne, binmek istiyorum işte, bu çok zevkli. Ama tek başına düşersin, bakar mısın? Bu tahterevaliden düşersin. Ne yapacaksın şimdi? Ya ama binmek istiyorum ben. Burası çok zevkli bir oyuncağa benziyor. Ama tek başına düşersin. Birinden yardım istememiz lazım. Tabii ki. Kimden yardım isteyeceğiz? Pijamaskelilerden. Kedi çocuktan tabii ki, yaşasın. Hadi seslenelim. Kedi çocuk, kedi çocuk, bize yardım eder misin? Yaşasın, işte kedi çocuk geldi. Kedi çocuk, bize yardım eder misin? Niloya tahterevalide sallanmak istiyor. Ama tek başına çok korkuyor, çok tehlikeli. Onunla beraber oynar mısın?
Evet.
Hadi bakalım, al Niloya'yı kucağına. Yaşasın. Sonunda yardımımıza geldi kedi çocuk ve Niloya şu an çok mutlu. Beraber burada oynayacaklar şimdi. Hoppa. Oo, çok zevkli değil mi Niloya? Evet, çok güzel bu, yaşasın. Çok eğleniyorum. Kedi çocuk, çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Sen olmasaydın ben bunda oynayamazdım, buraya binemezdim. Çok güzel, çok zevkliymiş bu oyuncak. Hoppa, hoppa. Niloya çok mutlu görünüyorsun. Çok sevindim.